Dostlar selamlar, saygılar. Herkese iyi hafta sonları. Borsadan hisse haberlerimiz devam etmekte. Bu hafta yeni halka arz olan Astor'la ilgili bu haftayı nasıl kapatmış ona bakacağız beraber. Arkadaşlar Astor on iki buçuk liradan halka arz olmuştu bildiğiniz üzere. on sekiz Ocak'ta işlem görmeye başladı. İki gündür de tavan yapıyordu. Bugün de yine tavandan kapattı. Tavanda bekleyen lot sayısı yine on sekiz sıfır dokuz itibariyle otuz beş bin emir var. elli üç milyon yedi yüz on beş bin yüz elli altı tane lot bekleyişiyle kapattı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Söke ile ilgili yine devam eden bir tavan var. Onu da belirtmişler burada. on dokuz milyon iki yüz altmış altı bin altı yüz altmış dokuz lot alıcıyla günü dokuz nokta doksan altı değer kazanarak on dört elli yediden kapattı diyor dostlar. S D T Uzay var. O da aynı şekilde dokuz nokta doksan sekiz değer kazanarak tavan fiyatta bir milyon yüz elli altı bin yedi yüz kırk sekiz lot alıcıyla kapanış yaptı diyor. otuz iki liradan halka arz olmuştu arkadaşlar. yüz on nokta yirmi liraya ulaştı şu an itibariyle. Onkosem onkolojik sistemleri de aynı şekilde arkadaşlar dokuz nokta doksan altı vurdu. Tavan yaptı. bir milyon elli beş bin dokuz yüz seksen dört adet lot alıcısıyla bekliyor arkadaşlar. Bu da altmış nokta on beşte tamamlamış günü. Yani bu Onkosem zaten info yatırımdan halka arz olmuştu. Her yerden başvuru yapılmıyordu. Tahta da çok küçüktü. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bozulmaya başlar diye tahmin ediyorum. Bir üç dört gün daha gidebilir. Burada verilen bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almazsanız sevinirim dostlar. Kendi fikirlerinize, kendi düşüncelerinize, kendi yorumlarınıza, kendi araştırmalarınıza istinaden yatırımlarınızı yapınız. Geçiyorum arkadaşlar başka bir habere. Sasa ve Hektaş hisselerine bir ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas ve emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması tedbirleri uygulanmasına karar verildi. Evet arkadaşlar, Sasa ve Hektaş'ta böyle bir durum gerçekleşti. Gün sonu itibariyle bu tedbirler geldi.
K A P'a yapılan açıklama şu şekilde diyor arkadaşlar. Hektaş payları için. Borsa İstanbul A Ş piyasalarında uygulanacak gözetim tedbirleri yönergesinin beşinci ve altıncı maddelerindeki hükümler çerçevesinde tedbir yönetim sistemi kapsamında piyasasında gerçekleşen işlemler nedeniyle Hektaş Ticaret A Ş payında yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi üç tarihinden itibaren bir ay süreyle açığa satış, kredili işlem yasağı, brüt takas ve emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirilmesinin yasaklanması tedbirleri uygulanacaktır diyor. Tedbirlerin uygulanacağı son tarih yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi üçtür diyor. SASA'da bu tedbir aynı şekilde uygulanacak arkadaşlar. Tekrar okuyup zamanınızı almak istemem. Burada gördüğünüz gibi bir ay süreyle açığa satış, kredili, brüt takas diye devam ediyor. Başka bir habere geçiyorum şimdi. Arkadaşlar, Fitch'ten Türkiye değerlendirmesi geldi. Seçim öncesi yüksek seviyede ekonomik büyüme ve istihdam için uyguladığı politikaların kalıcı iyileşmeye uygun olmadığı ifadeleri yer aldı. Fitch Ratings iki bin yirmi üç genel seçimler öncesi yüksek ekonomik büyümeyi ve istihdamı korumayı amaçlayan politikaların Türkiye'nin B negatif uluslararası rezervlerindeki sürekli iyileşmeyle tutarlı olmadığını söylüyor. iki bin yirmi üç ortası seçimleri öncesinde maaş artışları ve genişletici maliye ve kredi politikalarıyla birleşen derin negatif reel faizler, devam eden döviz talebi ve yüksek cari açık nedeniyle lira ve uluslararası rezervler üzerindeki baskıyı sürdürecek diyor. Brüt rezervler yüz yirmi altı milyar dolara ulaştı diyor arkadaşlar. yüz yirmi altı milyar dolar yükselttiğini kaybetti diyor. Merkez Bankası rezerv yapısını zayıf kalmaya, kalmaya devam ettiğini ve net yabancı varlık pozisyonunun döviz swapları çıktıktan sonra eksi elli yedi milyar dolar olduğunun altını çizdi diyor. Fitch Ratings, kamu sektörü ve asgari ücret için önemli ücret artışları açıklayan hükümetin öncelikli sektörlerde kredi büyümesine ve şirketler için devlet garantili kredi programlarını konut kredilerine odaklanmaya devam edeceğini belirtti diyor. Fitch negatif vermiş. Bakalım ilerleyen süreçte bu nasıl yansıyacak göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Yani muhtemelen ufak tefek düşüşler olur diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, Söke Değirmencilik ve Comfort Gıda'ya bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlem yapılmayacak tedbiri geldi. Söke Un zaten yeni halka arz olmuştu. İki tedbir birden geldi. Aynı anda geldi. Sermaye Piyasası Kurulu kararınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında K N F R T ve Söke payları yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi üç tarihli işlemlerden seans başından yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi üç tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor dostlar. Geçiyorum bir diğer haberimize. Arkadaşlar bu, bu tarz haberleri peş peşe ekledim ki bakınız haberiniz olsun diye. Son bir ayda bedelsiz karar alan şirketler var. Elit Natural diyor arkadaşlar, yüzde yüz elli oranında bedelsiz. Ensari Deri yüzde iki yüz yirmi bedelsiz. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yüz otuz. Ahlatçı Doğalgaz, bu yeni halka arz olmuştu, yüzde bin yüz elli. Koza Altın, yani Borsa İstanbul'da nadir olan bedelsizlerden birisini gerçekleştirmek üzere yüzde iki bin diyor arkadaşlar. Bunları haber yapmıştım daha önce. Videoları var. İmaş Makina yüzde beş yüz yirmi beş. Kron Telekomünikasyon arkadaşlar yüzde iki yüz. Barem Ambalaj var yüzde dört yüz. Haberlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz sevinirim. Bildirim zilini açınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.